Mersin'de uyuşturucu satıcılarına yönelik kökünü kurutma operasyonunun başlatıldığını duyurdu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Baskılamayı arttıracağız dedi. Uyuşturucuların sınar, sınırdan girer girmez yakalandığını söyledi. Bir de uyuşturucudan ölenlerin sayısı altı yılda dokuz yüz kırk birden iki yüz yetmişe düştüğünü belirtti bakan.
Zehir tacirlerine geçit yok. Mersin ve Nevşehir'de uyuşturucu satıcılarına yönelik kökünü kurutma operasyonu başlatıldı.
Biz bu sayıyı, yani uyuşturucudan doğrudan ölüm sayısını sıfıra indirene kadar da bizim elbette ki bu mücadelemiz devam edecektir.
Açıklamayı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Nevşehir Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlediği basın toplantısında yaptı.
Bir bölümü dosya içeriğinde altı ay süreçle birlikte gözaltına alındı. Bugün toplam seksen yedi şüpheli, yani bunlar özellikle uyuşturucu satıcıları, temin edicileri, nakledicileri. Bunların seksen yedi tanesi şu ana kadar yetmiş beşi gözaltına alındı.
Bakan Soylu, yurt genelinde yapılan operasyonlarla uyuşturucu satıcıların azaldığına dikkat çekti.
Son yıllarda kurduğumuz sistemle Türkiye'de yakalanan uyuşturucunun yüzde yetmişi Ağrı, Van ve Hakkari illerinde yakalanmaktadır. Yani Türkiye'ye doğudan girdiği andan itibaren yakalanmaktadır.
Baskılamayı artıracağız diyen Soylu, güvenlik güçlerinin son altı yılda gerçekleştirdiği operasyonlardaki başarının altını çizdi.
on beş Temmuz darbesi olduğu zaman dilim içinde Türkiye'deki toplam hapishanelerde yatan, e, uyuşturucudan yatan sayısı otuz beş bin idi. Şu anda ise yüz on üç bin. Son rakamı söylüyorum.
Operasyonlardaki başarının uyuşturucu kullanan kişi sayısını da azalttığına işaret etti.
Toplam iki bin on altı yılında uyuşturucudan doğrudan ölenlerin sayısı adli tıp e, rakamlarına göre dokuz yüz kırk bir idi. Biz iki bin yirmi bir yılında doğrudan uyuşturucudan ölüm sayısını iki yüz yetmişe düşürebildik.
Nevşehir'de polis ekiplerinin yaptığı kökünü kurutma operasyonu kapsamında operasyona altı narkotik köpeğinin yanı sıra altmış dokuz ekip otosuyla dört yüz bir personel katıldı. Bir helikopterle de hava desteği sağlandı.